Siz kimsiniz be? Ben burada tek oturuyorum ya. Ya sus be bakın. Aynen sus. Benim gözüm görmüyor da bakayım. Aha. Lan çıplak adam. Lan gelme. Lan gelme. Aa, aa! Lan kapıyı açsana. Lan kapıyı aç çıplak. Aa! Terbiyesiz. Aa, kıvırdı. Ne oldu? Ev yapmak kolay değilmiş. Demek ki. Ya de Allah. Bakalım ne yapıyorsun ya? Şöyle bir yüz yapayım. Yüz, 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 yüz. Gitti bakalım bakalım neredesiniz? Aha kız. Aha. Pardon abi. Hadi bakalım. Aa kafam. Çek şunu. Allah. Woohoo. Karşılaş. <laughs> Böyle bir giriş yapayım dedim. O yüzden bu oyun çok güzel. Pool Hangout oyun mükemmel. Hop. Tut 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 tut. Düştü. Hop. Aa eski abim. Eski abim. Eski abim gel buraya. Eski abim. Dive yapalım bak sana. Oğlum vallahi da benim eski halim la. Göz bükülüydü benim eski halim. Ama ten rengi farklı. Ve tişört, şapka aynı. Aynı saç aynı. Ama ten rengi aynı değil biraz. Selamünaleyküm bakon. Vakon. <laughs> Aa düştüm. Selamünaleyküm eski abi. Eski halim. Ha. Oğlum bakayım bu havuzu da tertemiz valla. Tertemiz değilmiş. Gider misiniz ya? Gider misin ya? Oğlum çok göbeklisin lan, bir git. Ya git Allah aşkına ya. Ya gider misin?
Bakayım ne var. Yok bak gider misin? Bir gözcülük yapıyorum ya. Aa, birisi boğuluyor sanki. Boğulmuyormuş. Neyse bir bakalım tekrardan. Kafanı sokacağım buna ya. Git lan. Heh. Bak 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 bak. Ya ne yapıyorsunuz siz? Aa, pizzadı, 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 pizzadı. Pizzadı, pizzadı. Aa, lan, lan çekil, çekil, burası benim evim. Benim yerim burası. Haha, oturdum. Lan bakalım izleyelim kimler var. Ters. Aha, bir kız var. Var. Ama o yüzmeyi veriyor. Aha, şu anda adam var. Aha. Birisi sırt üstü yatıyor. Yok, tamamdır. İş güvenli değil. Geliyorum, dayanın. Dur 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 dur. Lan lan lan. Fake'miş bunlar. Bunlar fake'miş. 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 Hemen yat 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 yat. Hemen bir bakalım bakalım. Bak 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 bak. Bakalım bakalım. Na na na. Nerede acaba bunlar? Birisi sosis bir dükkanı açıyor. Anam. Hot dog <laughs> Birisi soda dükkanı açıyor. Açıyor bakalım. Hiç hamburgerci açan yok. Değil mi? Tamam. Aa, bu da sırt üstü yatıyor. Başka kim var? Neyse bir dolaşalım. Ama daha iyi diyeceğim. Wow. Selam. Çünkü bu kazık bu arada. Kazık bu. Şöyle bir korunayım be. O, Lana vurma çabuk. Hadi. Burasıydı benim yerim. Bir dakika ya, sen nesin baby? Bir dakika ya, sen nesin? Tamam, yanlış yerdeymiş. Yanlış yer. Tamam, aleyküm. Selamünaleyküm değil. <laughs> İzleyemiyorsun, izleyemiyorsun değil mi? Görüyor musun orayı? Diyeceğim. Oo!
Şimdi bunu kullanarak böyle böyle yapıyoruz, tamam. Birazcık da kullanayım. Kullanayım ya. Şu arkaya bir gideyim. Kurulanayım. Orada ne var? Adam mı var ya? He, adam varmış. Tamam. Birazcık daha hızlanmışım ya. Ya apartmandakiler. Bak yapmayın ya. Bu da gün batımını izleyeceğim. Yuh çok güzel. Lan kara delik var, kara delik var. Allah! Aa! Kaçın, kaçın, kaç. Kaçsana oğlum. Bir şey yok. Oradaki sadece siyah. He tamam. Galiba bakalım. Abi düşecektim. Tamam. Şöyle. La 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 la. Güneş kremimi de sürdüm. Şimdi böyle gideceğiz. Woohoo! Hadi bakalım. Neredesiniz? Hello. Ya ben apartmandaki göreceğim ya. Açın lan. Açın lan pencereyi. Açın lan. Açın lan pencereyi. Açın ulan pencereyi. Açmıyorlar ya. Şöyle biz de birazcık bir korunalım da. Ondan sonra havuza gireceğim zaten. Hayat koca bir kurtarıcıyım ben. Yat kurtarıcıların yerine geçiyorlar ya. Heh. Böyle birazcık daha korunayım. Nayım. Nipi diyor ya. İngilizce'de nipi şey demek, merhaba demek. Kaç ve videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Pool Hangout'u oynadık. Güzel. Like ve 10 abone, anam 20 abone de bu sık sık gelecek. Sık sık Roblox gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.